Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın 2020 yılını Patara yılı ilan etmesiyle Antalya'nın turizm gelirlerinin bu yıl büyük oranda artması bekleniyor.
32 yıl önce adım attığı Patara Antik Kenti'nde onlarca eserin gün yüzüne çıkmasını sağladı.
Ben son nefesime kadar burada yetiştirdiğim ve benden sonra görevi devralacak olan öğrencilerimin, meslektaşlarımın yanında olacağım.
1988 yılında Patara Antik Kenti'nde kazı çalışmalarına başlayan Profesör Doktor Havva İşkan Işık, kendi tabiriyle çocuğu gibi büyüttüğü antik kentin bilinirliğinin artmasının mutluluğunu yaşıyor.
Patara'ya çok ömür adandı. Bizlerin hayatları, ailelerimizin, çocuklarımızın ama biz bundan çok mutluyuz.
Devletin önemli destekleriyle antik kente kazıları hızla ilerleten Işık, eşi ve yaklaşık 120 kişiden oluşan kazı ekibiyle Deniz Feneri, Likya Birliği Meclisi binası gibi onlarca eseri binlerce yıl sonra yeniden aydınlığa kavuşturdu.
Her zaman yanımızda bulduğumuz o devlet desteğiyle bugünlere kadar geldi Patara kazısı. Azimli bir ekibimiz var, çalışkanız. Bunu söylemek bana gurur veriyor gerçekten.
Antalya'nın Kaş ilçesindeki Likya uygarlığının önde gelen liman şehri Patara, tarihi geçmişiyle hayran bırakıyor.
Sahip olduğu limanıyla bu coğrafyanın, Likya'nın, Likya uygarlığının denize açılan kapısı olmuş Patara her zaman. Ve bizim elimizdeki bilgilerle milattan önce 4. bin yıldan itibaren, yani 6000 yıl geriden söz ediyorum, ta günümüze kadar neredeyse kesintisiz biçimde uygarlığın her adımına sahne olmuş olan bir kentten bahsediyoruz. Bizim prehistorik figürünlerimiz de var ve ama Sultan II. Abdülhamit Han tarafından yaptırılmış olan bir telsiz telgraf istasyonumuz da var. Bu kadar büyük bir skalada hareket ediyor bu antik kent.
Patara Antik Kenti geçmişte birçok birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir şehir olarak biliniyor. İşte bu anlamda bulunduğumuz yerde Likya döneminde dünyada kurulmuş ilk demokrasi meclisi olarak kabul ediliyor.